Kütahya'da Sosyal Güvenlik Haftası kapsamında kurum çalışanları özlük hakları ve yaşadıkları mağduriyetleri basın açıklamasıyla dile getirdi. Büro Memur Sen üyeleri adına konuşan Sendika İl Başkan Yardımcısı ve SGK Birim Şefi Musa Mutlu, SGK personelinin büyük hak kaybı yaşadığını savunarak 666 sayılı kararnameye ilişkin konuştu.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışı vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık 100 milyon kişiye hizmet verilmektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan SGK personeli büyük hak kayıpları yaşamaktadır. 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile Sosyal Güvenlik Kurumu personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiştir. 2013 yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek 666 sayılı KHK'nın bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi en üst perdeden dile getirmiştik.
Mutlu, hafta kapsamında iş bırakma eylemi yapacaklarını söyledi.
18 Mayıs Çarşamba günü yapacağımız 4 saat iş bırakma eylemiyle ilgililere artık sesimizi duyun mesajı vereceğiz. Genel Merkez Yönetim Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda mesaiye 2 saat geç başlayıp mesaiyi 2 saat erken bitireceğiz. 20 Mayıs günü ise kararlılığımızı tüm Türkiye'ye gösterecek, ülke genelinde tam gün iş bırakma eylemi yaparak işe hiç gitmeyeceğiz.
SGK çalışanları hizmet kolları arasındaki ücret dengesizliğinin giderilmesini talep ediyor.
Bizler kimseden haksız bir kazanç ya da lütuf istemiyoruz. Bizler hakkımızı istiyoruz, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bizler mevzuatın ağır yükü altında ezilen, idari ve mali yönden attığı her imzanın yasal sorumluluğunu üzerinde taşıyan çalışanların hak ettiği ücretlerin ödenmesini talep ediyoruz. Bizler Covid-19 pandemi sürecinde dünyanın imrenerek baktığı ve sorunsuz sistemiyle herkesin takdir ettiği Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki personelin hakkının teslim edilmesini istiyoruz.